Merhabalar arkadaşlar, bugün yeni videomda karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Bir simülasyon oyunu, çok zorlu ve gerçekçi bir simülasyon oyunu. Şu an tatlı grafikleri olduğuna bakmayın. Gerçekten zorlayacak bu oyun bizi. Uzun zamandır video atamıyorum çünkü okullar vardı. Şimdi ise e, maalesef koronavirüsü var biliyorsunuz. Okullarımız tatil olmak zorunda virüsün daha az yayılması için. Bu yüzden ben de video çekmek istedim boş zamanlarımda. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu oyunun amacı hayatta kalmak diyebiliriz. İflas etmemek de diyebiliriz. Zor bir oyun. Hadi bakalım. Başladık şöyle. Arkadaşımız diyor yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur. <laughs> Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. Eğitim gidebiliyoruz. Gitmeyeceğim. Harika ama benimkinden iyi değil tabii. Asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Haha. Diyor. Ben bu oyunu bir iki üç kere oynadım. İflas ettim. Gerçekten zordu ama biraz öğrendim nasıl hayatta kalacağım. Bir pizza istiyorum fakat o sos malzeme hiç bulaşmıyor. Sadece sos ve peynir diyor. Ee, kürklü arkadaşımız. <clears throat> İlk pizzamızı veriyoruz. Tabii dükkanı yeni açtığımız için pek abi çok kaşar koyduk be, bu kadar koymasa mıydık? E, zararına <laughs> satıyoruz arkadaşlar. Malzemelerden kısabildiğimiz kadar kısmamız lazım. Çünkü gün sonu malzemelerin tutarı bizden kesiliyor. Tabii bu e, bu dükkanın kirası falan da var içinde. Al ablam, al pizzanı git. üç nok üç nok ya fuck you. üç nokta sıfır beş ne? üç lira beş kuruş verdi kadın ya. beş kuruşu ne yapayım abicim ben? Pizza onun için buradayım diyor. Bir anlamadım. Pardon, peynirli pizza. Abi peynirli pizza diyeceksen niye pizza için buradayım diyorsun kardeşim? Ben sana soslu pizza, bu da pizza mesela. Yani peynir olması gerekmiyor. Adam akıllı söyleyin arkadaşım. Bu arada şuradan başarım oldu galiba bu. Yok. Ya yapar, yaparak biriktiriyoruz pizzaları. <clears throat> Bu arada ölüyorum. Evet. Şöyle gene bilmem kaç parça ayırıyoruz. Hadi abicim. Yallah uza. Ee, siyahi arkadaşımız. Irkçılık yapmayacağım. Afiyet olsun bacım. Bu arada sol üstte e, süre ve müşterinin bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu aslan tabi. Yukarıda müşteri memnuniyetini görüyorsunuz. Şu an yüz, ne kadar bekletirsek o kadar düşüyor müşterinin memnuniyeti. Pek önemli değil benim için <laughs> müşteri memnuniyeti ama gene de elimizden geldiği kadar müşterileri bekletmemeye çalışıyoruz. Sağ üstte paramız var. Yanında ne olduğunu bilmediğim altın var. Galiba o da hani özel oyunlarda parayla satın aldığımız arkadaşlardandır diye düşünüyorum. Al ablacığım, her tarafını deldirmişsin o kulaklar ne ya? Boyuna bak, zürafa gibisin.
Evet. E, burnunun üstünde üç tane çile olan arkadaş. Yağmur yağmış, kar peynir. Ara sıra böyle kapalı anlatıyorlar ama anlıyorum ben. Kar diyor abicim. Kar peynir yani, sucuğumuz yok zaten. Sos falan var. Al abi peynir işte. Burada sadece peynirli isteyenler oluyor. Sadece soslu isteyenler. Sadece sucuklu isteyenler. Sos falan yok bu arada. Öyle manyaklar da olacak. Bakalım. Ben dörde böleceğim hiç. on beşe bölemem. Al bacım. Bu pizza benim gül goncam. Eyvallah. Ama biraz da başlatabilirdin. Evet, bir siyah bir peynirli bu kadar basit. O zaman niye dokuz dolar veriyorsun kardeşim? Tabi biz de burada beleş çalışmıyoruz, evet. Vermesi gerek. <clears throat> Burada bu arada makinemiz var gördüğünüz gibi. Şu an dayanıklılığı full ama gittikçe düşüyor. Gün bitiyor sol üstte. Bir günde ne kadar çok müşteri alırsak o kadar iyi bizim için. Çünkü ne kadar çok müşteri o kadar para demek ve gün sonları hanım silah getir, bu adam aklımı okuyor, evet. Galiba e, siyah arkadaşımız erkeklerde pek hoşlanmıyor erkeklerden. Tamam diyelim. Sucuk ücretsiz tabii ki. Oyuna yeni başladığımız için oyun bize biraz güzellikler yapıyor. Evet, burada haberler var. Bunları geçeceğim çünkü bunlar çok uzun sürüyor abi. Direkt hızlıca geç. Sponsorumuzdan daha fazla izlemek ister misin? Ödül üç. Abi üç para için reklam izletemezsin bana. Bir yetmiş versen düşünüyorum. Ayak kokulu peynirlerin nasıl gidiyor o sucuk demek. Seviye atlamışsınız bakıyorum ama yine de döküntüyü kurtarma sağlamayacak diyor. Karşımıza gel arkadaş. Karşı pizzacımız bu arada, rakibimiz. Ah, Steve geldi. Merhaba Steve. Bir sucuklu pizza diyor Steve. Eyvallah kardeşim. Şöyle Steve'e bir sucuklu pizzamızı yapıştıralım şöyle şak şak şak. İşte bak, pizza dedim budur abi. Bir de mısır koyarsın. Verirsin yani. Bizde böyle oluyor pizza genelde. Zeytin, mantar. Onlar biraz az şeye kaçıyor ama. Pizza dediğin çok malzemesi olmayacak abi. Her bulduğunu atmayacaksın içine. İçine bir de şey sosis koyarsın. Sucuklu pizzayı keşfetti. İyi pizza, güzel pizza. Eyvallah kardeşim. Steve bir daha gelme. Evet, siyahi teyzemiz altmış beş yaş üstü dışarı çıkmış. O yüzden ona <laughs> zehirli bir pizza şaka yapıyorum arkadaşlar. Biz öyle kötü bir dükkan değiliz. Biz parlamaya çalışan güzel bir e, mekanız. Ve pizzacı olarak dünyaya ele geçireceğiz. Evet, sucuklu pizzayı da açtık sonunda. Seni tanıyorum. Başarımı kazanıldı. Okey. Burada pizzayı çok, pizzanın o alttaki sucuğu çok şeye koymuşum, yamuk koymuşum. Konuşamıyorum bu arada. Al bakayım teyze. İyi mi? Lan teyze. Neyse arkadaşlar. E, saygımız bozdu ama bana hep siyahiler geliyor ya. Düz ekmek. Abi şimdi ben bunu anlamadım. Ne diyorsun kardeşim? Hiçbir şeyle. Hiçbir şeyle al. Düz ekmek diyor, al. Bunu mu istiyorsun kardeşim? Bu arada büyük ihtimal bunu istiyor.
Oyunda çok fazla çeşit var. Çok kızartıyor. İki kere kızartıyorsun. Gittikçe malzeme falan açacağız. Al abi ekmeğini. Yalnız bu pizza <laughs> benim kardeşim pizza ekmek o. Adam bahşiş mahşiş veriyor. Aa sonunda siyah. Ha, kardeşim pizzanın za'sı sucuklu. Abi za deyince ben ne anlayayım, sucuklu pizza za mı ya? Kardeşim burası Eren pizzaları. Yani za demekle pizza alamazsın buradan. Diyeceksin ki abi bana pizza verir misin lütfen? Yoksa alamazsın. Bu arada sağda şeyim artmış. Ee, o sarı arkadaştan artmış. beşte on yedi olmuş. Okey. Gelişiyoruz. Para olarak da çok kötü değiliz. Gelişme var. Pizzacının kardeşim parasını veriyorsun. Tabii vereceğiz yani. Be- beleş vermedik sonuçta. Aha F B I ajanı geldi. Cuk. Sütsüz iki dilim. Sucuk istiyor galiba ve sütsüz derken de peynirden bahsediyordur diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar, insanlar söyledim mi bilmiyorum. Kaçıncı video çekişim bu? Emin olun. Hep rahatsız edildim lanet olası. Bu yüzden bu videoda diğer videolarda söylediğim kelimeleri söylediğimi sanıp bu videonun içinde kullandığım kelimeleri kullanabilirim. Bu arada adam iki dilim istemişti. Gün sonu geliyor hemen. Bir tane daha arkadaş alabilir miyiz? Alamadık. Evet. Kardeşim ne konuşuyorsun ya? Bir kişi daha alacaktık biz. Adam oyaladı bizi ya. F B I ajanı. Toplam karımız ilk güne göre gayet, ikinci günmüş bu arada, gayet iyi. Paramız var. Sosis ve mantar açsak mı? Bahşişler artacak ve pizza çeşitleri artacak. <clears throat> Sosis alalım. Bunlar ya abicim ben masayı da ne masası lan mantarı da alıyorum ya. Bugün iyi satmamız lazım yoksa batabiliriz. Çünkü iki malzeme birden aldım. Bu bir risk bu oyunda arkadaşlar. Paranızın gün sonunda getirmemiz lazım. Tünaydın, sizin için bir kahve ver kardeşim. Bu nedir? Aç aç aç. Bu ne? Sevgili fırıncı. <clears throat> Dünya Pizza Derneği D P D'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Oba beleş diyorsun he. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar enişten dileklerimize D P D. Abi beleş tablet veriyorsanız ben pizzacıyım. elli bahşiş al. Ha görev. Okey anladım. Başarım. Bunları da ee, çakalsınız size. Ver kardeşim. Hepsini ver. Elini şey tutma. Hepsini ver. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Uğramazsan bir daha almayacağım seni dükkana. Tabii ben almıyorum. Bunlar kapı açık, her hepsi giriyor. Peynirsiz bir sucuklu pizza. Okey.
Bu arada yeni malzemelerimiz geldi. O yüzden evet artık gösterge yok. Kafamıza göre koyuyoruz sucukları şu an. <laughs> Çok dağıldılar ama. Bence gayet güzel koyduk ve makinenin canı azalmış. Makinemiz patlayacak yakında. Makineyi tamir etmemiz gerekiyor. Neyse çok şey yapmayalım. Hop, pizza al bakalım. Bu arada abi peynir olmayınca dokuz, onda dokuz diyor. Abicim yani peynir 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 diyor. Tamam, sana peynirli pizza. Yani benim ee, anlama kabiliyetim iyi. Maalesef. Maalesef. Niye maalesef? İyi ki. Buna maalesef dememem lazım. Bu iyi bir şey. <clears throat> Ölüyorum arkadaşlar burada. Bazen bu oyunda şöyle parça e, pizzaları böldüğümüz zaman sövüyorlar. Bazen eyvallah diyorlar. Bu pizzayı salıp öyle kal. Yama yemedi yanında yat diyorsun kardeşim yani. Lafı dolandırırım. Oha bu ne? Peynirli pizza eksi sos. Ee, ekşi sos bizde yok. Neyse kardeşim, ekşi sosumuz yok ama sosumuz var. <laughs> Hadi bakalım. Ne istemişti bu arada? Peynirli. Okey. Yukarıdan da ne istediğini tekrardan bakabiliyoruz. Var, sosisli istemiyorlar şu anda çünkü galiba sosisli erken aldım, o yüzden gününü bekliyor. Yani birkaç gün sonra falan sosisli istemeye başlayacaklar. Şu an ben de sosisli olduğunu bilinci de değil arkadaşlar. Yanlış sos olma... Lan! Hot dog var mı? Yok kardeşim. Lan velet yürü git. Bu arada ya, deminki teyze ilk yanlış siparişimiz oldu. O teyzeyi bir daha almıyoruz. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Ne diyorsun ki? Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. Okey. Belki hani şey istiyordur, anlatabiliyor muyum? Belki mantarsız peynirli istiyordur. Belki man- mantarlı peynirsiz istiyordur. O yüzden sorgulamak lazım bazen yaşlı teyzelerimizi. altmış beş yaş üstü evde kalıyor bu arada. yirmi yaşın altı da evde kalıyor arkadaşlar. Evde kalıyoruz ki virüs daha az yayılsın ve ölüm sayısını şu en azından yaz gelene kadar virüsün yayılması biraz daha yavaşlayana kadar, yani virüs yazın tamamen bitmeyecek tabii ki. Ama yayılma süreci yavaşlayacak. Ve bu süreçte biz e, Türkiye olarak elimizden geldiği kadar virüsün yayılmasını engel... Peynirsiz mi demişti o? Hem peynir abi ekstra malzeme bu arada. Peynir hani peynirli demezse hepsini koyuyorum peynir. Peynir bizim özel malzememiz. Peynirimiz <laughs> reklam yapmayalım. Peynirimiz Eren peynirleri. Her yerde bulamazsınız Eren store'larda.
Şöyle çat çat. Ninja gibiyim böyle, anlatabiliyor muyum? Mantarlı. Pi'nin karekökünü al. Küsuratı at. Sekunun gücü adına. Başka harika bize. Kardeşim hiç hesap yapmadım yapar. Ah, yirmi altı T L ile. Bakalım günün sonunu getirebilecek miyiz? Getirdik. Kullanılan malzemeden eksi kırk nedir ya? Malzeme çok önemli arkadaşlar. Ekstra bahşiş deyince ne oluyor? Hayır. Hayır. Lan. Lan. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla tıkladım, videoyu izledim. on bahşiş fazladan. Evet. Ee, <laughs> yanlışlıkla bir yere bastım ve bir daha basmayacağız oraya. Bu videonun burada sonuna gelelim. Üçüncü gece iflas etmedik. Hala hayattayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer video büyük ihtimalle yarın gelir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda beklemede kalın. Hoşça kalın.